Evet, bugün sizlerle beraber Running from the Internet oynayacağız. Yani internetten kaçıyor. Evet, Türkçesi birazcık garip çevriliyor <laughs> açıkçası. Ama bugün sizlerle beraber bu oyun oynayacağız. Gerçekten güzel bir oyuna benziyor. Running from the Internet, yani adından da anlayabileceğiniz üzere. Yani. Neyse, o zaman sizi daha fazla bekletmeden oyuna geçelim. Çünkü asıl olay oyunda zaten abi. Yani. Evet, şu anda an itibariyle oyuna geçtik abi. Şimdi turun bitmesini bekleyeceğiz. Turun bitmesini bekleyip hemen geliyoruz. Evet, tur bitti ve tekrardan geldik abi. Tur bitti. Sandığımdan daha çabuk bitti aslında yani. Evet, oyuncu vs botlar diyoruz. Sonra tuzaklar. Yok yok, tuzaklar olsun ya. Bu harita daha güzel. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım, yalan olmasın. Yani şimdi başlayacağız oyuna. Koş abi. Tamamdır. Bu oyunda bu mod daha iyi oluyor ya. Aynen. Bu mod daha iyi oluyor. Daha iyi oluyor. Olamaz bak. Buradaki eşyaları alıyoruz abi. Şu botların üstüne atmamız gerekiyor. Yani her turu değişiyor ne yapacağımıza göre. Bakın şu anda. Hayır ya, ölmedi abi. Bak mesela şu anda. Oh my god. İşte bu. Bakın gördüğünüz üzere şu botlardan birini öldürdüm. Ve devam ediyoruz abi. Dur, oyunun sesini birazcık kısacağım. Tamam, aşağı koydum rastgele bir şekilde. Oğlum niye her attığım bomba benim isabet etmiyor ya? Orası var ya top doluydu. Bir tanesine de olsa denk gelmesi gerekiyordu ya.
Evet, her yere mayın döşüyorum abi. Hem de her yere. Düşünebileceğiniz her yere. Hop. Bak bunlara çıkılmıyor bu arada. Normalde bu duvarları çıkabiliyorsunuz. Alın da neyse. Gelsin. Şöyle bir ha. Bak ikisini birden öldürdüm mesela. Dur, ikisini birden mi emin değilim. Bilmiyorum. Zaten videodan bakarsanız ikisini birden mi değil mi? Çünkü gözüküyor hafiften. Ben göremedim açıkçası. No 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 no, wait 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 wait. No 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 no. Bak ölseniz de bir şey olmuyor. Yeniden doğabiliyorsunuz bu arada. Ama yine de ben ölmek istemiyorum abi şu an. Neredesiniz siz lan? Hop. Alacağım, atacağım bu bombayı. Hop. Hepsini isabet etti. Ondan sonra hop alacağım. Hop alacağım. Hop alacağım, sokacağım. Hop alacağım, kaçacağım. Hop. Hop. Şunu bir alamadım ya. Hop alacağım, atacağım. Alacağım, atacağım. Atacağım. Dur. Şu şeyi hemen kullanmam lazım. Evet, evet. Evet, çok iyi. Şimdi hop. Dur ben şunu bir yiyeyim. Hop, al bakalım. Tamam. Backspace. Oh my gosh. Ah lan. Neyse, bizi bedavadan yukarıya çıkartmış oldu. Al bakalım. O çok iyi, çok iyi. Dur, şunu al. At. Bunu al, ye. Bunu al, at. Bunu döşe. Bunu at. Bunu at. Of. Bitti abi.
Parlıyorum resmen. Ben ikinciyim. Güzel. Acaba birinci olabilir miyiz? Şöyle şurayı seçtim abi. Şurası çok güzel gerçekten. Herkes için ücretsiz. Bak bunu seçtik. Tamam mı? Herkes için ücretsiz. Burada hem bot var, hem oyuncularla falan kapışıyorsun işte. Öyle. Bak hatta şöyle double jump mı diyeyim buna, ne diyeyim? Double bir şey var işte. Double. Yalnız trambolinlerin de aynı etkiyi vermesi biraz saçma olmuş bence ya. Yani tam yine zıplatıyor da. Yani o zıplatıcı özel bir zıplatıcıydı yani, öyle sıradan bir şey değildi. Always Mr. Later. Oy çok iyi çok iyi. Abi buna çıkamıyoruz. Şunu şöyle döşeyelim. Tut şunun ucunu döşeyelim. Kapıları kirişleri dolanalım abi. Tut şunu ya. Şunu döşe. Şunu al. Döşe ona. Döşe. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kapıları kirişleri dol. Lan niye zıplamıyor? Allah Allah. Dedim niye zıplamıyor abi, oyun bug'a girdi. Abi adamın bombayı kurduğu yere bak ya. Allah aşkına mayını kurduğu yere bak adamın.
Yeter, ben oraya temkinsiz dalmayacağım. Full temkinliyim şu anda. Temkinsiz olmaz. Aga be. Oğlum ben nasıl öldüm ya? Bak ölseniz bile abi yeniden doğabiliyorsunuz. Ve şöyle ayrıyetten bir şey var. Aa bu arada gidip şey de açacağız ha. Eşya falan da açacağız. Böyle boş geçirmeyeceğiz yani. Gidip eşya falan da açacağız. Sonra bir de o eşyaları da deneyeceğiz bu oyunda. OYUNUN linkini açıklama kısmına koyacağım. Siz de gelip oynayabilirsiniz zaten. Yani. Yani. Ah be. Oh my god. Brother XXH'nin. <laughs> Lan oğlum yeter ya. Bir git başımdan Mr. White. Oo. Bombayı var ya çok kritik bir yere koydum. Gerçekten gelen geçen gider yani. Öyle söyleyeyim. Yok ya şimdi. Canımı doldur. Eyvah. Yanlışlıkla patlattım yanlışlıkla. Dur, dur. Şunu al at. Tamam. Abi şimdi şunu al at. Of of. No, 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 no. Vay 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 vay. Vay vay vay. Burada neler oluyor? Abi burada ölmüyoruz. Hiç kim olmuyor. He, bu sefer basmadım, ne oldu?
Neyse dur, oyun başlıyor. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi bir dakika, bir şey unuttum ben ya. Lan eşya mağazasına gidip eşya alacaktım. Şimdi kayıt uzayacak falan. Evet, çok uzun sürecek oğlum. Bu işten hiç yani. Fuck this shit. Komodo ejderi misin ulan sen? Ben de normal ejderhayım o. Ne oldu lan? Oy ne oldu yavrum kuzum? Öf. Gel lan. Oo. Fuck you little ship. Fuck you little ship. Fuck off man. Hadi. İşte bu. Gel gel gel. Al bakalım. Gel buraya, gel gel. Hop. Fuck you little ship. Alın lan bunu. Alın lan bunu. Alın lan bunu. Speedy Gonzales. Evet gibi bir oyun ya.
VS'ye çağırayım mı bir ara onu? Neyse abi, bu sefer shop'a gidiyoruz ve yeni eşyalar alıyoruz. Hız kolası, süper top, su balonu. Hepsini tek tek deneyeceğiz ama ben ilk öncelikle şu mızrağı merak ediyorum. Satın al. Yetmiyor. Nasıl yetmiyor lan? 5000. Dur, o zaman son olarak şunu alalım. Hız içeceği falan. Su balonu. Tam bunları teker teker şöyle deneyeceğiz. Şuradan şunu da çıkart abi. Şunu ekle. Ve şunu ekle. Sonra şu kartopu gereksiz bak. Onun yerine şunu ekle. Sonra şunu denedik zaten. Bunu ekle. Tamam. Şimdi denemediğimiz şeyleri deneyeceğiz abi. Bakalım nasıl olacak. Şu anda deniyoruz. Evet. Yeni olarak şu topumuz geldi. Ve gerçekten güçlü bir şeye benziyor. Sonra şu su balonu. Su balonu iyiymiş. İyi de vuruyordur inşallah. Oğlum ama hep bunlar çıkarsa biz yandık bu arada. Nasıl oynayacağım ben şimdi bu oyunu? Çok fazla yaratık geliyor bu arada. Gereğinden fazla.
Evet, yeni eşyalara şöyle bir bakış. Evet. Evet abi, gerçekten bu çok güzel bir oyun. Gerçekten Roblox'taki kaliteli oyunlardan. Evet. Shut the fuck is that? Oğlum ne oluyor bak. Yeter lan. Yürü git. Defol git. Yürü. Allah neyse. Öf ya, yine öldük. Bak yeniden doğduk. Oğlum, çok fazla bot var ya. Şöyle kurduk mayınımızı. Sonra şöyle attık bombayı. Sonra farklı şey. Yeah. Pardon, pardon, çok pardon. Çok pardon. Çok pardon. Pardon. Allah'ım bunu. Yürü git hadi. Ya artık ölün ya. Bir ölün artık be. Allah Allah. 2 saattir öldürmeye çalışıyorum şunları. Ha? Sonunda be, bir ölün artık. Oğlum bak şu mızrak bir isabet etse. Çıkmıyor ki. Allah. Allah. Gördünüz mü nasıl da içinden geçtim ama.
Oy, var ya bu mızrak da iyiymiş ha. Arda arda toplanınca iyi oldu. Arda arda toplandıklarında yani. Abi şimdi ben bu oyundan biraz sıkıldım ya. Ne yalan söyleyeyim, birazcık sıkıldım evet. Şöyle devam ediyoruz. Ve eşyalar kısmına geldik. Evet, şunu alabilir miyim? Aldım. Bu zaten ne işe yaradığını görebiliyorsunuzdur. Yani yeterli paramız yokmuş. Evet, şu gitarı alacağım. Alamıyorum. Oğlum hiçbir şey alamıyorum lan. Girsem mi? Hadi bir el daha gireyim, tamam mı? Bu son olsun. Oyuncu vs botlar. What? What? What time baby? Hop. Hadi. Mükemmeliz. Allah. Hadi oğlum, yapabiliriz. Abi işte bu. Her yere mayın koyacağım. Tabi koyabilirsem. Bir mayın denk gelmiyor ki. İşte mayın. Şuraya mayın koy. Ama buradan her türlü gelirler diyecektim. Bir geldi bile. Benim kardeşim, sana atmaya çalışmıyorum kesinlikle. <laughs> Şimdi şurada Mario var. Şimdi Mario, senin ben gerçek olduğuna inanmıyorum. O yüzden karşılaşırsam öldürürüm. God damn. Abi böyle bir şey nasıl olabiliyor ya? Sen kimsin lan? Hadi bas. Hadi bak buradayım bak. Gerizekalı herif ya, gelmedi. Nerede abi? Uy, gördünüz mü? <coughs> Gördünüz mü atışı?
What time baby? Şimdi hızlanma vakti. Benim adım Flash. My name is Flash. You gonna hear me? You gonna hear man? What the fuck is that? What the fuck is that? Hey merhaba, merhaba. İt herif gelme. Gelme. Gelme Mr. White, tamam. Tamam şey tamam. Tamam yani. Mr. White bile benim karşımda duramaz. Mr. White'ı öldürürüm. Evet. Şunu yani adam gibi adam Mr. White. Ah, gerçekten ciddi misin ya? Yoksa o gerçek Mr. White değil miydi? Vay. Mr. White bile Türk askerinin karşısında duramaz lan. Mr. White kim lan? Türk askeri varken. Heh. Benim de Türk askeri olduğumu unutmayın lan. Doğamıyorum. Şimdiden doğamıyorum bu arada. İzleme turu diyor. Oh really man? Easy cover here man. What the hell is that man? What the hell is here man? Hiçbir şey seçmeyeceğim diyecektim. Tamam, bir el daha oynadık. Neyse o zaman bugünlük bu videomuzdan da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın. Ama gitmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı sakın unutmayın, tamam mı? Videoya like atın ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bye bye.